Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Nisan ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş yirmi Nisan'a kadar Koç burcunda ve haritanızın on birinci ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla yirmi Nisan'a kadar olan süreçte odak noktanız kariyer gelirleriniz, işte sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, onlarla yapılan bir takım planlar, organizasyonlar, işte düğünler, dernekler ya da bir takım eğer yardım kuruluşlarında çalışıyorsanız özellikle işte derneklerde, vakıflarda bir takım faaliyetleriniz varsa bunlarla ilgili konulara daha çok odaklanacaksınız yirmi Nisan'a kadar olan süreçte. Yine bu alanda bir Nisan'da on bir derece Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşecek arkadaşlar. Bu yeni ay ile birlikte bu konularla ilgili yeni bir takım kararlar alacaksınız. Belki bazıları işle ilgili bir yatırım yapma kararı alabilir. Ya da sosyal çevrenizde arkadaşlarınızla ilgili önemli bir takım kararlar alabilirsiniz. Onların hayatında bazı gelişmeler olabilir. Siz de onunla ilgili bir karar alabilirsiniz. Onlarla iletişiminizin çünkü oldukça arttığı bir dönem olacak. Ee, yine bazılarının bir hayali gerçekleşebilir. İşte kariyer gelirlerinde bir takım artışlar söz konusu olabilir bazıları için. Ya da sosyal çevrenizden yeni bir aşka belki yelken açabilir bazıları. Ya da bazılarında hamilelik, doğum, çocuk sahibi olmak gibi konular da söz konusu olabilir bazıları için. E, bu yeni ayın enerjisiyle birlikte. Şimdi bu yeni aydan sonra arkadaşlar on iki Nisan'da yirmi üç derece Balık burcunda Jüpiter ve Neptün kavuşumu gerçekleşecek. Bu haritanızın onuncu ev alanında olacak. Eğer iş, e, haritanızın onuncu evinde yani Balık burcunda yirmi üç derece civarında gezegeniniz varsa arkadaşlar ve eğer açıları da iyiyse e, doğum haritanızda e, özellikle iş ve kariyerle ilgili çok güzel e, etkiler alacaksınız arkadaşlar. Yeni bir fırsat olabilir, yeni bir iş fırsatı olabilir ya da işinizde bir takım terfi olabilir ya da bir ödül olabilir, bir başarı elde edebilirsiniz örneğin e, ya da bir e, hayal ettiğiniz bir eğitim fırsatı karşınıza çıkabilir belki. Bu yurt dışında olabilir örneğin. E, yani kariyerle ilgili çok güzel e, gelişmeler söz konusu olabilir. Eğer bu kavuşumun e, güzel açıları varsa haritanızda ve burada bir gezegeniniz varsa özellikle. on beş Nisan'a geldiğimizde ise Mars Balık burcuna geçiş yapacak. Mars e, ayın on beşine kadar Kova burcundaydı. Haritanızın dokuzuncu evindeydi. Dolayısıyla e, iletişimle ilgili konular oldukça aktifti. Seyahatler belki çok yoğundu. Şimdi on beş Nisan'dan sonra seyahat trafiğiniz bitiyor arkadaşlar. E, bütün enerji ve eforunuzu sarf ettiğiniz alan daha çok işle ilgili konular olacak. Kariyerle ilgili konular. E, bu süreç yaklaşık bir buçuk ay devam edecek. yirmi beş Mayıs'a kadar devam edecek on beş Nisan'dan sonra.
E, yalnız beş Nisan ve yedi Nisan civarına biraz dikkat edin arkadaşlar. Eğer trafikte vakit geçiriyorsanız beş Nisan ve yedi Nisan civarında biraz trafikte dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Biraz daha sakin kalmaya özen gösterin trafikte özellikle. on altı Nisan haftasında ise arkadaşlar on altı Nisan'da yirmi altı derece Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Haritanızın beşinci ev alanında akşam saat yirmi bir elli dört civarında bir dolunay var. Şimdi bu dolunay haritanızın beşinci ev alanında gerçekleşecek. Dolayısıyla gerek aşk hayatınızla ilgili, eğer gerek çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili önemli bir takım kararlar alacaksınız. Ee, bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Şimdi burada eğer yolunda giden bir ilişkiniz varsa bazıları bu ilişkisini işte söz, nişan, düğünle taçlandırmayı karar verebilir. Ama eğer yolunda gitmeyen bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi bitirme kararı alabilir bazıları. Bunlar arkadaşlar sizin haritanızın potansiyeline göre bu etkiler değişir. Herkesin doğum haritası farklı olduğu için herkes farklı etki alır. Şimdi eğer ebeveynseniz, çocuğunuz varsa çocuğunuzun hayatında böyle belirsizlik taşıyan konular artık netliğe kavuşabilir, artık aydınlanabilir, önünüzü görebilirsiniz ve artık onunla ilgili yeni bir takım kararlar alabilirsiniz. Ya da bazıları için hamile kalmak, çocuk sahibi olmak gibi konular da gündeme gelebilir. E, bu dolunay civarında. Ee, şimdi yirmi Nisan'a geldiğimizde ise arkadaşlar artık gündeminiz değişiyor. Güneş Boğa burcuna geçiş yapacak yirmi Nisan'dan itibaren, yani haritanızın on ikinci ev alanına Güneş geçiş yapacak. Dolayısıyla artık yirmi Nisan'dan sonra biraz daha böyle geriye çekilmek, arka planda kalmak, artık biraz sosyal ilişkilerden, arkadaşlardan <laughs> biraz uzaklaşmak isteyeceksiniz. Biraz daha böyle kendi iç dünyanıza çekilmek, inzivada kalmak isteyeceğiniz bir dönem ki bu sizin ruhunuza da aslında çok iyi gelecek. Yani biraz ruhunuzu şarj edeceksiniz bu dönemde. Ee, yine devam ediyorum. otuz Nisan'da da bu alanda bir parçalı güneş tutulması gerçekleşecek. otuz Nisan akşam saat yirmi üç yirmi sekizde on derece Boğa burcunda parçalı bir güneş tutulması olacak arkadaşlar. Etkileri yaklaşık altı aya kadar devam edecek. Parçalı olduğu için olaylar parça parça gelişebilir. Şimdi bu tutulmanın bir benzeri de iki bin dört yılında gerçekleşti arkadaşlar. on dokuz Nisan iki bin dörtte. Tabii o zaman Koç burcunda gerçekleşti. Şimdi Boğa'da gerçekleşecek. Ama yine de e, iki bin dört yılında e, yaşadığınız olayların bir benzeri bu süreçte tekrar karşınıza çıkabilir. Şimdi on ikinci ev olduğu için on ikinci ev e, arkamızdan dönen işler, bizim görmediğimiz, fark etmediğimiz bir alan olacak. Dolayısıyla belki işle ilgili, özellikle de parasal konularla ilgili böyle arkanızdan dönen işler olabilir. Bunları fark edebilirsiniz. Ya da kontrol dışı beklenmedik bir takım konular gündeme gelebilir ve siz de buna dahil olabilirsiniz ve bunları çözmek durumunda kalabilirsiniz.
Ee, yine sağlıkla ilgili konular gündeme gelebilir arkadaşlar. Ee, buna dikkat edelim. Boğa burcunda olduğu için özellikle boğaz bölgesi, boyun bölgesi e, daha hassas olacaktır. Biraz o bölgelere dikkat etmemiz gerekiyor. E, bu tutulma enerjisiyle birlikte tabii bu altı ay boyunca etkili olacağı için e, altı ay boyunca bu e, konulara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gerek fiziksel gerek ruhsal sağlığınıza bu dönemde dikkat etmeniz gerekiyor. Yine iş konusunda da biraz daha e, uyanık olmakta fayda var. Yani işte arkadan ne işler çevriliyor? E, gizli düşmanlar belki gündeme gelebilir. Belki bir gizli düşmanınızı fark edebilirsiniz. Yine bu süreçte arkadaşlar rüyalarınıza dikkat edin. Belki size mesaj veren rüyalar da karşınıza çıkabilir. Bu dönemde rüyalar görebilirsiniz. Lütfen bunları not edin. Daha sonra gözden geçirin. Neler oluyor bir bakın. Çünkü bu dönem görülen rüyalar önemli olacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Yine eğer bu dönem bir takım korkularınız varsa bunlarla yüzleşmek durumunda da kalabilirsiniz. Ruhsal şifa çalışmalarına katılmak, meditasyon yapmak, dua etmek, bunlar ruhunuza iyi gelecektir. Lütfen bu etkiler başlamadan önce, yani otuz Nisan gelmeden önce, yaklaşık işte bir hafta on gün önce e, dua etmeye başlarsanız ya da işte meditasyon yapmaya başlarsanız, herkes işte inancı doğrultusunda ne yapmak istiyorsa ruhuna iyi gelen e, bir ruhsal çalışma yapmaya başlarsanız arkadaşlar bu tutulma enerjilerini daha kolay e, atlatabilirsiniz. E, Bunu tavsiye ediyorum. Çünkü e, ruhunuzu şifalandırmak için bunlar size iyi gelecek. Çünkü Uranüs de var işin içinde. Çok ani beklenmedik sürpriz gelişmeler olacak. Yani olan her şey çok ani gelişecek. O yüzden bu önümüzdeki altı ay boyunca yirmi Nisan'dan işte etkileri üç dört gün önce başlayacaktır zaten. Gerek fiziksel gerek ruhsal sağlığınıza biraz dikkat edin. İşle ilgili konularda da biraz dikkatli olun. İşte neler oluyor, arkanızdan birileri iş çeviriyor mu? Özellikle işte parasal konularda bir takım e, gizli saklı şeyler oluyor mu? E, bunlara birazcık daha dikkat edin. Bu konularda uyanık olun arkadaşlar. E, ama dediğim gibi ruhsal çalışmalar yaparsanız bu dönemi daha kolay atlatabilirsiniz. E, sizi şifalandırabilir. Bu çalışmalar size iyi gelebilir. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.